Mutfağımızda da bugün sevgili Nur Anaç var. Tekrar hoş geldin demek istiyorum kendisine. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sizler?
Gayet iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün cennet hurmasıyla kıtır tatlı diye Türkçe'ye çevirdiğim crumble diye de geçen bir tatlı yapacağız.
Evet.
Unsuz, şekersiz. İçerisinde de bugünkü baharatlardan zencefil olacak.
Zencefil var. Mutfakta Sevgili Nur'a dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Neydi? Cennet hurmasından yaklaştım. Niye bu kadar yaklaştım bilemedim.
Kıtır tatlı. Tamam.
Cennet. Kıtır.
Kıtır tatlı yapacağız şimdi. Cennet hurmalarımı küp küp kestim.
Evet.
Biraz tereyağıyla yağladığım fırın kabının içerisine.
Bu hurma yani bütün hayatımıza girdi ya. Böyle bir şey olamaz. Tatlılara girdi.
Müthiş, müthiş bir şey. Ben üzerine sadece tarçın döküp biraz ceviz ekleyip böyle tatlı niyetine evde sürekli tüketiyorum.
Evet. Bana biraz şekerli geliyor ya hurma.
Biraz evet şekerli ama böyle o tatlı ihtiyacını o anda böyle güzel, daha nispeten sağlıklı.
Değil mi? Böyle bir bayılıyorum mesela. Tabii tatlı ihtiyacı olmayan bir insan olarak ben. O yüzden bana geliyor olabilir.
Ha, o güzel şans.
Ne yaptın? Üzerine biraz tarçın döktün.
Birazcık üzerine tarçın serptim.
Hı.
Şimdi üzerine yapacağımız kıtır kısmı hazırlayacağız. Bu normalde tabii ki unlu, şekerli falan böyle bir hazırlanan bir şey ama ben evet yulafla, çünkü granola mantığındaki gibi yulaf esasında fırında gayet güzel kıtırlaşan bir şey.
Sen yulafla mı yapıyorsun bunu? Evet.
O yüzden oradan destek alacağız. İstersek yulaf unu da ekleyebiliriz ama ben tadından da dolayı biraz badem unu ekliyorum.
Hmm.
Yine çok yakıştığı için ceviz koyuyorum. Bu tatlı yine elmayla, işte vişneyle vesaire yapılabilir. Elmaya da ceviz yakışır ama evet yani
Ben kesin bunu orman meyveli yapacağım. Bak kesin orman meyve. Sonra o döktüğün nedir?
bu kuru dut. Ben kuru dut çektiğimiz zaman çok böyle hani böyle aynı o alıştığımız rafine şeker gibi partikülleşiyor.
Allah Allah.
O yüzden evet öyle kullanmayı seviyorum.
Evet, bildiğin esmer şeker gibi oldu şu anda.
Genellikle tatlılarımda ya hurma kullanıyorum ama hurma burada çok ıslak olurdu. Ve şimdi biraz zencefil, biraz tabii o tadı tepelere taşıyacak tarçınımızı ekliyoruz.
Sonra tarçın.
Bu benim normalde vişne de ekliyorum ama ben file bademin kıtırtısını çok seviyorum. O yüzden kendim için bir kaşık file badem de ekliyorum.
O da bizden olsun Nur.
Burada evet o da benden, normalde eklenmesine gerek yok.
Evet.
Şimdi bunları şöyle bir karıştırıyorum.
Güzelce karıştırdık.
Sonra elimle soğuk tereyağım var küp küp. Bunları ekleyeceğim. Neden soğuk? Çünkü tereyağının fırına girer girmez böyle kendi hemen salmasını istemiyoruz. İstediğimiz kıtır bir kıvam var.
Tabii ha, onu bu şekilde mi sağlıyorsun?
Onun için hani böyle tart yaparken olduğu gibi biraz böyle kumlu bir hale getireceğiz bunu.
Hmm. İyice kıtır kıtır olacak.
Ve o da böyle hafif bunları böyle öbek öbek bitiştirecek, yapıştıracak birbirine.
Hmm.
İşte onlar da o kıtırlığı bize sağlayacak.
Sağlayacak.
Şimdi bunu üzerine
Bu bizim bu yediğimiz kıtırların sebebinin hepsinin altında tereyağı mı vardı yani?
tereyağı birleştirdiği için bir de tabii lezzet.
O yüzden güzel. Hocam da onaylayacaktır, sağlıksız da bulmuyordur diye tahmin ediyorum.
Yok, gayet güzel.
Ya sadece bu tatlı ile
Gayet güzel oldu değil mi?
Merakla ve takdirle izliyorum.
ilgili tabii ki yine pankreası hani yorar mı?
Rahat olun.
Yorar. Hani her gün sürekli yenmesin ama bir rafine şekerden daha iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum.
Her gün oturup yemeyeceğiz tatlım. Evet. Yorar mı hocam? Böyle bir yorum geldi sevgili Nur'dan.
Yormaz. Şunun için yormaz. Posa gücü çok fazla. Yani orada şekerin emilmesine engel olacak olan çok fazla şey var içinde. Posa yani lif var.
Hı hı.
O süper.
Ben zannediyorum lif açısından da olağanüstü zengin. Bir de biraz önce hani şeker yükü fazla diye söyledin ya, Trabzon hurması veya
Cennet hurması.
o hurma olağanüstü bir beta karoten gücü var.
Hı.
Karotenoid gücü nedeniyle onun şekerini affedebiliriz.
Öyle mi?
O süper.
Evet, yani böyle bir kış karotenoidi, bu kadar lezzetli bir karotenoid bombasını bulmak çok zor. Aslında her şeyimize girdi dedin, geç bile kaldı. Şimdiye kadar çoktan bal kabağıyla onun girmesi lazımdı devreye. Ben merak ediyorum hangi bizim sabah burada o cennet hurması ya da Trabzon hurması çorbası yapacaklar.
Aa, güzel. O zaman buradan şeflerimiz hemen bence duymuşlardır yakın zamanda ya da bir hafta
Olağanüstü bir şey olur.
Aldık mesajı.
sonra geldiğinizde bu cennet hurmasıyla
Olağanüstü bir şey olur.
Evet.
bir çorba yapabiliriz ki az sonra çok güzel bir yine beta karoten içeren bir kabak çorbamız yine var.
Evet. Olağanüstü. Evet, bugün yine kabak çorbası var.
Onu da yapacağız. Ne yaptın? Onları hazırladın, iyice mıncık mıncık yaptın.
Şimdi hazırladım.
Ha.
Bunun üzerine döküyorum.
Üzerine ekliyorum.
Ve böyle pratik bir işte sonbahar tartı gibi düşünebiliriz bunu.
Çok güzel oldu. Ben onun altında şu anda kendime koyduğum çilekleri, muzları, yaban mersini, ahududuları hayal edebiliyorum.
Evet, muhteşem olur. Ve fırına veriyoruz 180 dereceye 45 dakika güzelce renk alana kadar pişsin. Bunlar kıtır kıtır olsun.
Harikasın. Kendisini fırına uğurluyoruz. Az sonra diğer tarif için seninle birlikte olacağız canım.
Beklerim.
Ellerine sağlık diyorum tekrar ve az önce bahsettiğim mutfağa tekrar dönmek istiyorum. İnanılmaz kokular geldi. O tabii o çıtırlar, tereyağlar şu anda fırında harmanlandı ve stüdyomuz çok güzel kokuyor. Ama ondan önce bir kabak çorbamız var.
Evet. Çorbamıza geçiyoruz. Evet, pırasalı balkabağı çorbamız var.
Pırasalı bal kabağı.
Evet. Soğan yerine ben bu sefer pırasa eklemek istedim. Krema kullanmayacağım. Krema elbette çok yakışır ama kullanmayacağım.
Ama olsun, evet, kullanma ya. Bence olur.
Kullanmıyorum. Bir kaşık tereyağı koydum.
Hı.
Şimdi bu tabii ki burada sotelenerek de yapılabilir ama ben önden üstü açık alüminyum folyosuz bir şekilde fırında pişirdim. Çünkü sülfür içerikli ve de asidi çok yüksek olmayan sebzeler fırınlandıkları zaman o içlerindeki şeker açığa çıkıyor, karamelize oluyor.
He. Daha da şekerleniyor böyle değil mi?
Evet, çok böyle
Zaten kabak da çok karamelize olmaya müsait bir evet sebze.
müsait bir şey. Pırasa da aynı şekilde.
Tamam.
O yüzden hani soğan da öyledir ama bu sefer biz pırasayı koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sebzelerimizi aldık. İçerisine zerdeçal.
Hı hı.
Zerdeçal olduğu için zaten koyardık ama zerdeçal olduğu için daha da çok koyuyoruz.
Tamam.
Karabiber. Tuzumuzu alıyoruz. Muskat rendemiz var.
Hı hı.
Dökemedim.
Ve zencefilimiz var.
Çok güzel. Ve
Ve süt ve tavuk suyu koyacağız. Şimdi artık bunlar zaten önden piştiği için benim bir taşım kaynatmam yeterli olacak. Birazcık da su ekleyeceğim.
çok özür diliyorum, bu minnoş mor biber neydi?
Evet, onlar Bodrum'dan acı biberler.
Oh, şunu gördünüz mü?
Şimdi üzerine acı yağ hazırladım. Onunla beraber sunum için güzel olur diye böyle kenara ayırdım.
Çok güzeller ama çok tatlılar.
Evet.
Ben de isterim bunlardan.
Birazcık da şimdi suyumuzu ekliyoruz. Bir taşım kaynatıp ben bunu blenderdan çekeceğim ve hazır olacak.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok mu acı?
Evet, biber. Biraz acı.
Acıdır.
Bence yayında denemeyin şu an.
Bunun turşusu da çok güzel. Aa, öyle diyorsun.
Evet. Yani ama tek başına, ha, tabii size bir şey olmaz.
Adanalıyız biz ya, bir şey olmaz.
Ama tek başına tabii daha etkili de buradaki tatlılıkla beraber çok hoş bir denge oluşturacak o acı biber.
Şaka şaka. Bakacağız, göreceğiz tadını.
Göreceksiniz.
Şu çorbayı şöyle bir karıştırırken hocam az önce bahsetmişti zaten, yine aynı şekilde Trabzon hurmasından yine aynı şekilde bu kış bol bol kabak çorbası pişirelim. Peki neden?
Evet, çünkü kabak çorbasında da, Trabzon hurmasında da, havuçta da karotenoid familyası denen acayip bir antioksidan grubu var Çağla.
Hı hı.
Karotenoidler sıcaktan etkilemiyor, hatta sıcakta etkisi daha da artıyor.
Hı.
Dolayısıyla kabak çorbası, bal kabağı çorbası bizim tatlısından daha değerli, bunu bilelim.
Pişirmek. Tabii mutlaka da en çok evlerde son dönemlerde çorba ama tatlısı çok yapılır.
Evet, tatlısı biz de çok seviyoruz.
Annem acayip yapar tatlısını.
Biz de çok seviyoruz. Hak ediyor ama balkabağı tatlısının kralını da Hataylılar yapıyor.
Ama
Onların da hakkını verelim.
verelim.
Sert yapıyorlar ona, çok güzel. Ama bence balkabağı çorbasını mutlaka bu kış hanımlar sofralarına koysunlar, bağışıklıklarını güçlü tutabilmek adına. Ama karotenoidin aynı zamanda çok ciddi bir cilt dostu olduğunu, azıcık güneş ışığını bile ciltte şımarttığını ve cildi çok hoş bir kıvama getirdiğini de unutmasınlar.
Evet. Hı hı.
Kolajen dostu karotenoid aynı zamanda.
Evet, aynı zamanda bol bol tüketmemize sebep. Çorbamız da gerçekten çok güzel görünüyor. Vallahi ellerine sağlık.
Ellerine sağlık hanımefendi.
Umarım
Evet,
Harikasın.
beğenirsiniz. Şimdi bir
maşallah.
Peki az sonra mutfakta hem tatlımızı fırından çıkaracağız hem de kabak çorbamıza bakacağız. Ama mutfağımızdan güzel kokular geliyor demiştim. Öncelikle ellerine sağlık demek istiyorum. Neler yaptık bir bakalım hızlıca.
afiyet olsun. Afiyet olsun. Cennet hurmasıyla şekersiz, rafine şekersiz crumble yaptık, kıtır tatlı yaptık fırında ve balkabağı çorbası pırasalı, zencefil, zerdeçal. Üzerine de bir tane keçi peyniri, bir ince bir keçi peyniri dilimi koydum. Kabak çekirdekleri koydum ve de o az önce çok konusu geçen Bodrum biberlerini koydum.
Yemeğe değil gerçekten bakmaya doyulamaz güzellikle. Ellerine sağlık Nurcuğum.
Bir de acı yağ gezdirdim, onu da söyleyeyim.
Çok çok teşekkür ediyoruz.